Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar Çılgını'nın yeni bölümü. Arkadaşlar bugün size Brawl Stars'ta TikTok videolarının ikinci bölümüyle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar zaten yazıyor. Bu sefer devamı için yapacağınız like isteyeceğim. 3000 like. Evet arkadaşlar, ben de sizden 3000 like istiyorum ve size hemen yapıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına ikinci video kanalımı koyuyorum. O ikinci video kanalımdan da bana abone olabilirsiniz. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında ikinci YouTube kanalımın adı Sessiz Gamer. Oradan da yazıp bulabilirsiniz. Hemen ben başlatayım. Ben bayağı sesini açtım. Neyse böyle kalsın.
Taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. 5 dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula... Osurdun mu bro? Osurdun bro. Kokuttun bro. Ne? İyi halt yedim bro.
Aa, bunu biliyorum.
Did I really just forget that melody? Da, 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 da. When I popped off.
I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersin? A. Kocanla mı? B.
Çok korkuyorum Tik. Hı. Ne ameliyatı o? Tik nerede? Sana gözlerini kim verdi sanıyorsun? Nasıl olmuş ya? Oha.
Sesleri beni çağırıyorlar. Geliyorum kızlar.
Always out like there's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going to take that.
Baba de oğlum.
Anne.
Hayır, baba diyeceksin.
Anne.
Baba lan mal.
Mal.
Ben geldim oğlum.
Baba. Mal.
<laughs> Bu komikti. Abi dur dur. Bir saniye arkadaşlar. Şu çocuğun isabetini merak ediyorum. Nasıl atıyorsun hayvan? Yani onun için biraz isabet lazım.
Çılgın Ayhan.
Bu imkansız. Baba iyi izleyin arkadaşlar. Atlıyor ama nasıl tutturuyor? Tek ok. Tek ok. Tek tek. Şimdi iyi izleyin. Bu çok güzel bir şey. Türkiye. Ben o sonunda göster Hilal'e ayı göstermeseydim yıldızı ben anlamazdım. Güzel. Ha biliyorum birileri çıkacak.
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmez.
Bu çok çok imkansız bir şey. Easy. Bombayı attı. Çok zor bir şey ya. İşaret verecek, vuracak, o da onu çağıracak. Yani onu herkes biliyor yani artık. Güzel.
Dedi ki götür beni aya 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 aya
Evet arkadaşlar. Hemen.
Dedi ki götür
Bu hangi karakter arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam edelim.
beni aya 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 aya.
3000 like. Ne? Tamam, video bitti arkadaşlar. İkinci videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, buldum videoyu. Hemen şöyle açalım. Of, başlayalım. Ne yapıyor bu? Evet başladı. Ha, yere yatıyor. Oha oha. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, YBT Azat Nebu gol attı. Oradan atamaz artık. Abi yuh be.
Abi şey. Abi ben çıldırırdım ha. He. Çok. Ne oldu? Oo.
Bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş.
Çok iyi bir şeydi.
Kimsin? Görüşemiyoruz, özlettin kendini. Savaş. Aha, sesimizi tanıdın. Neredesiniz lan? Nerede?
Oo.
Arkandayım lan. Her yerdeyiz oğlum, her yerde. Asıl sen neredesin? Ne korkacağım lan? Asıl korkak sizsiniz oğlum. Adam olsanız köşe bucak saklanmazsınız. Ama adam değilsiniz lan.
TRT koydu.
Hayatımızı zindana çevirdin. Şimdi bunu canınla ödeyeceksin.
Bir kadına kurşun sıkacak kadar kalleş değilim.
Uy, çok güzeldi.
Hadi vur.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Hıncını aldın mı güzel kız? Yıkılan hayaller kurtuldu mu?
Hep sen vuruyorsun, biraz da biz vuralım.
Hiçbir şey anlamadım. Anladıysam da ne olayım? Abi son dakika golü. Atamazsınız daha ne diyeyim. Çıldırdım. Atamaz oradan da. Oradan atamaz.
Bu iyi izleyin arkadaşlar. Özel gücünü kullanıyor, zıplıyor. Uzatmalar oluyor, oradan da giriyor o.
Gotta keep on drinking till I get the gravel. Never about the past, yeah, I put that in shadow. Time to own the night like my name is Jimmy Fallon.
Ya. Aa, full özel gücünü kullanarak kaç. Abi, o neydi? Bir daha kaçtı. Abi iki mortsa yani alamazsanız da ne olsun.
Yak. Zaten alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rast.
Çıkınca vuracak. %100 çıkınca vuracak. Bir bayanı böyle terbiyesizlik yapamazsın. Bence biraz iyi. Biraz değil, bayağı iyi.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Ben çıldırdım. What the? What the? Abi, what the? O yüzden.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor. Biri beni kurtarsın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Söyleyeyim. Ne yapıyorsunuz? He, otobüs yapmışlar arkadaşlar. Ha, sonra Allahu Ekber. Kazandı. Kim kazandı? Aa, o kazandı. El Primo. Abi yendiysen Allah'ım. Kalp krizi geçiririm burada. Çok mu? Abi gördünüz mü? Dikkatli bakınca 10 can kal. Sevgili My Friend Gree. Sevgili. He? Rico? Ben mi? Sus lan. Stop me up. Ben burada ne yapıyorum? <laughs> Sevgililer abi. Sevgilimin abileri. Abi.
Merhaba abiler, benim niyetim ciddi, bence konuşarak halledebiliriz. Aynen gel konuşalım.
Aynen gel konuşalım. Of of of. Of of yediniz. Abi yediniz, bitirdiniz lan. Evet arkadaşlar, yine söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. <laughs> Abi. Gülmek. Abi.
Topunuz gelin.
Bakınız gelir. Ölümsüzlük lan. Bu %100 ölümsüzlük. Ben inanmıyorum. <laughs> Böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Aha saklanan hayvan. Abi hayvan. Hayvan pin.
Allah özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna Can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Bu çok güzeldi. <laughs> Gülsem mi alsam bilemedim. Sana veriyorum doğru. Frank en son vurduğunda dolar 2 TL indi. İkisi. Cansın sen. Sana öyle alakalı. Eski videolarım. Abone ol.